Şimdi TYENT ACE 13 modelinin benzersiz özelliklerine yakından bakabiliriz. Pek çok gerekçeyle bu cihaz dünyanın en iyi cihazı kabul ediliyor. Taraflı tarafsız bütün yorumcular bu değerlendirmelerde bulunuyor. Bunun en önemli gerekçelerinden birisi su performansı. 13 plaka bir cihaz olarak geliyor varsayılan olarak ve 2 pH ila 12 pH arasında çok geniş bir aralıkta su veriyor. Ama bunu yaparken başka hiçbir makinenin başaramadığı bir şey yapıyor. Suya herhangi bir katkı, kimyasal eklemeksizin bunu başarıyor. Bu anlamıyla suya belli kimyasallar ekleyerek yakalanan pH seviyeleri yerine suyun kendi doğal florasında bulunan dinamiklerle bu değeri yakalayabilen dünyadaki tek cihaz. Ama performansın dışında kullanım özellikleriyle de dünyadaki pek çok cihazdan ayrılıyor. Burada gördüğünüz gibi çok işlevsel bir panelle geliyor cihaz. Cep telefonuyla aynı mantıkla tasarlanmış. Dokunmatik özellikleri var. Jog dial üzerinden programlama yapabiliyoruz. Aşağıdaki butonda anlatacağım. Dokunmatik özelliklerin yanında dokunmasız bir buton işlevi de var. Bunu da anlatacağım. Şimdi bu özelliği de ben ayrıca çok seviyorum. Önce cihazın standart kullanımda, örneğin şu anda cihaz ben ikinci seviyede alkali su butonu üzerinde fokus haldeyim diyor. Bunu değiştirip direkt birinci seviyeye basıyorum.
Alkaline level 1.
Cihaz birinci seviye su vermeye başlıyor. Burada iki tane indikatörümüz var.
Clean water comes out.
Önce sesli anons sistemiyle verdiği suyu bildiriyor. Sonra da diyor ki 2.3 litre bölü dakika ve 15 dakikaya hiç kapatılmazsam ben bu suyu vermeye devam edeceğim diye bilgi veriyor. Kapatıyorum.
Water supply is suspended.
Başka herhangi bir seviyeyi seçebiliriz. Örneğin asidik 2'yi seçiyorum.
Acidic level 2.
Burada rengin değiştiğini, jog dial butonu üzerinde rengin değiştiğini gözlemleyebiliyorum.
Clean water comes out.
Kapatıyorum.
Water supply is suspended.
Bu cihazın benzersiz özelliklerinden birisi dokunmasız butonu demiştik. Dokunmasız butonun önce nasıl ayarlandığını göstermek istiyorum. Sonra da nasıl kullanıldığını anlatacağım. Menüye giriyorum. Setup'a giriyorum.
System setup mode.
Burada özelliklerden sensörü seçiyorum. Örneğin şu an 3. seviye ayarlı. Ben 2. seviyede temassız butonu kullanmak istiyorum diyorum. Home'a bastığımız zaman Setup Save ediyor.
Setup was completed.
Şurada gördüğümüz alan dokunmasız alan. Bunu neden kullanmaya ihtiyaç duyabiliriz? Ellerimiz ıslak olabilir, yağlı olabilir, hijyen gerekçesiyle cihaza dokunmak istemeyebiliriz. Böyle bir durumda aslında cihazda şu anda ikinci seviye alkali seçilmiş olmasına rağmen elimi cihaza yaklaştırıyorum.
Alkaline level 2.
Cihaz otomatikmen seçtiğim ikinci seviye alkali suyu vermeye başlıyor.
Clean water comes out.
Yine dokunmadan kapatmak istiyorum.
Water supply is suspended.
Elimi cihaza yaklaştırıyorum sensöre. Cihaz otomatik olarak kapanıyor. Başka herhangi bir cihazda olmayan volüm belirleme özelliği var. Bunu da göstermek istiyorum. Örneğin ben bu cihazdan 200 cc su almak istiyorum ve su aldıktan sonra da cihaz kapansın istiyorum. Bu önem taşıyabilir çünkü birkaç litre su almak istediğiniz zaman dakikalarca cihazın başında beklemek, bir yere taşmasın diye durmak çok zahmetli bir şey. Ama biz bunu önceden belirleyebiliyoruz. Çok beklememek için büyük volümlerdeyiz. Sadece 200 cc. Şu butona basıyorum. 50 cc su verici, 500 cc su vereceğini bildiriyor. Ben bunu azaltıyorum jog dial'dan. 200 cc'ye getiriyorum. Ve on off butonuna buradan veya buradan veya buradan bastığım zaman
Alkaline level 2.
cihaz çalışmaya başlıyor. Sayaç devreye giriyor.
Cooking water comes out.
Belirlediğim seviyede, yani 200 cc bir bardaktır. Bir bardak dolduğu zaman cihaz kendini otomatik olarak kapatıyor.
Water supply is suspended.
Günlük yaşamda bu pratiğin ne kadar önemli olduğunu siz de kendi deneyimlerinizde anlayabilirsiniz. Yine bu cihazda diğer pek çok markada bulunmayan ya da bu performansta bulunmayan turbo özelliğine dikkat çekmek istiyorum. Turbo butonuna bastığımız zaman cihaz 12 seviyede alkali veriyor ve bu alkali su dezenfeksiyon için kullanılabilecek olağanüstü bir su.
Turbo mode. Turbo mode comes out.
Birazdan bunun testlerini de yapabiliriz.
Do not drink.
Kozmetikte, kimya sektöründe hiçbir katkı olmaksızın, yani sodyum hipoklorit gibi kimyasalları eklemeksizin bu seviyeyi yakalayabilen dünyada başka herhangi bir cihaz yok.
Water supply is suspended.
Tüm bu anlattıklarımızı ayrıca jog dial butonu üzerinden de yapabiliriz. Bu ekstra bir özellik olarak gelmiş ve çok işlevsel. Örneğin ben buradan nötr su almak istiyorum. Jog dial butonuyla buraya geliyorum. Açma kapama tuşuna basıyorum.
Purify.
Suyumu alıyorum. Kapatabiliyorum.
Water supply is suspended.
Yani cihaz üzerindeki her özelliği biz buradan kullanabiliyoruz. Örneğin 3. seviyede alkali su almak istiyorum.
Alkaline level 3. Functional water comes out. Water supply is suspended.
Son olarak da menüden biraz bahsetmek istiyorum. Çok gelişmiş programlanabilir bir cihaz olduğundan bahsettik. Cihaz setup'ına giriyorum. Cihaz setup'ına girdikten sonra sesi, Eco modunu açıp kapatmak gibi özellikler var. Bu özellikler direkt başlangıç butonları içerisinde yer almış ya da temizlik döngüsünü başlatma gibi bir özelliği var.
It's unwashable. Do not drink.
Burada manuel olarak cihaz kendisini temizliyor.
It's unwashable.
Bu temizlik esnasında iletim hatlarında birikmiş kalsiyum, magnezyum gibi kalıntıları tamamen yapabiliyor.
Do not drink. Water supply is suspended.
Ayrıca cihaz otomatik temizleme döngüsüyle menüler içerisinde görebilirsiniz. Belli bir saati temizlik için programlanabiliyor. Manuel temizlik yapmanıza gerek yok. Örneğin programını yapıyorsunuz. Gece saat 2'de 5 dakikalık temizliği başlat ve bitince kendini kapat diyebiliyorsunuz. Yine setup özelliklerinde
System setup mode.
Buraya girdiğim zaman pek çok şeyin programlanabildiğini görüyorum. Bu programlama sistemleri içerisinde şu çok önemli. Ben alkali seviyelerinde istediğim pH değerini alabilmek için burada görülen değerleri değiştirebilirim. Mesela bu cihaz birinci seviyede 8.7 pH veriyor. Bu cihaz performansının %5'i ile sağlanıyor. Ben eğer bu değeri artırmak istersem buraya bastığım zaman ortaya çıkan pH değeri yükselecektir. İşte atıyorum 9, 9.5'a gelecektir ya da azaltabilirsiniz. Ben sadece 8.2 istiyorum deyip buradan seçebilirsiniz. Yüzdelik değerlerin karşılığını cihaz paketi içerisinde yer alan solüsyonla ölçerek bulabilirsiniz. Örneğin %14 seviyesinde 3. butonda yaptığımız seçilimde bu cihaz 10.8 pH su veriyor ki çok güçlü bir alkali seviyesinden bahsediyoruz. Aynı şekilde asidik seviyeleri de planlayabilirsiniz.
Setup was completed.
1, 2 ve 3. butona istediğiniz her seviyeyi atayabilirsiniz. Yine menü özelliklerine giriyorum.
System setup mode.
Burada asidik seviyeyi planlayabiliyoruz. Dil seçimi yapabiliyoruz. Ses seviyesini artırabiliyoruz. Zaman girebiliyoruz. Biraz önce göstermiştim. Temassız butonu yapabiliyoruz. Cihazın uyku modunu ayarlayabiliyoruz. Temizlik döngüsünü planlayabiliyoruz. Ya da ekran seçimlerini yapabiliyoruz. Bu birinci varsayılan ekran. Bu da ikinci varsayılan ekran. Bunlardan hangisini seçersek ben renkli olanı tercih ediyorum. Setup'ına tekrar geri dönüyorum.
Setup was completed.
Son olarak da filtre indikatörlerine dikkat çekmek istiyorum. Aşağıda yüzde oranı cinsinden filtre indikatörleri görünüyor. Bu filtre seviyesi %100 olmaya yaklaştığında size hem sesli hem görsel uyarı verecektir. Şu anda birinci filtre %2, ikinci filtre %2 gibi. Tyent'te filtreler aynı eş zamanlı olarak yaşlanıyorlar. Filtre değişimi yaptıktan sonra da yine cihaz menüsünde basit bir filtre değişim butonu var. Bu butona basarak filtreyi değiştirdiğimizi cihaza iletebiliyoruz.